Ve evet, Fuat geçti.
Yani.
Labirente girdi. Egemen hala giremedi.
Aa!
<laughs>
Aa!
Aman Allah'ım, labirente kadar geldi Ömer. Ömer inanılmaz hızlı. Ozan moblardan çıktı arkadaşlar. Köprüye geldi. Köprüde devam ediyor. Ömer Mort arkadaşlar. <laughs>
Ya oradan düşmeseydim ya.
İşte bu be.
Herkese merhaba. Yepyeni bir Topsakallı Minecraft videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Topsakallı Minecraft ekibindeki arkadaşlarla beraber harika bir yarışma yapacağız. Parkur olacak, içinde P V P olacak, e, kutu seçme, item seçme yarışması olacak. Ve Topsakallı ekibinden şöyle bir bakıyorum. Adminim Ozan var, moderatörüm Egemen var, rehberim Fuat Turan var, e, Minecraft yetkilisi Ömer var ve aramıza yeni katılan Hüseyin var. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi ilk yarışmacımız Fuat arkadaşlar. Az önce ben oyunu anlattım. Artık Fuat anladıysa bilmiyorum. <laughs> Anladığı kadar.
Anladım abi ya, no problem.
<laughs> Espri yapıyorum oğlum. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, ilk yarışmacımız Fuat Turan. Fuat'ı zaten tanıyorsunuz. Fuat Turan hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar. Ben Turan. Zaten beni biliyorsunuz. Beni bilmeyen de ayıp ediyordur zaten abi. <laughs>
<laughs> Eyvallah Fuat. Evet, Fuat Turan benim YouTuber kardeşim. Bu arada onu da takip etmeyi unutmayın YouTube kanalını. Fuat, seninle başlıyoruz. Ee, kaskla başlayacağız. bir mi, iki mi, üç mü?
Üç de atalım diyorum ben.
Tamam. üç dedi kendileri. Göğüslük bir mi, iki mi, üç mü?
Diğer iki diyorum abi. iki.
Pantolon.
bir diyorum.
Pantolonda da bir dedi. Ve ayakkabıya geldik Fuat. Ayakkabı.
iki diyorum ya hadi. Ona da iki diyelim.
Ayakkabıya da iki dedi arkadaşlar. Fuat kılıç bir, iki, üç hangisi?
bir diyorum hadi ona da. Hadi bakalım ne gelecek çok merak ediyorum.
Kılıca bir dedi. Yemekteyiz Fuat. bir mi, iki mi, üç mü?
iki.
Yemekte de ikiyi seçti. Ve iksir. İksirde de bir, iki, üç hangisi?
iki. Dedi ve bulamadı.
Ve buldu, vallahi buldun. Helal olsun.
Oo!
Vallahi billahi. <laughs> Evet, kask, altın, deri ceket, <laughs> altın pantolon, deri ayakkabı, altın kılıç, e, altı tane biftek ve ateş direnci iksirini de atıyorum.
Evet. Allah'tan Allah'tan ateş direnci aldın ha.
<laughs>
Evet, dümenden, evet, dümenden eşyalarla başlıyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Ve en eşyası biliyorsun.
Aynen öyle. Fuat, şimdi benim arkamdan geleceksin sen. İkimiz beraber gireceğiz.
Tamam.
Ee, içeride piglinler olacak. Onların hepsini öldürmen gerekiyor. üç, iki, bir ve başladık.
Oo. Abi ben bunların hepsini nasıl öldüreyim?
Nereye kaçıyorsun? Öldür bunları. <laughs> Öldürmen lazım bunları. <laughs> Fuat içeri gir.
Abi ne yapayım?
Ya, ya
<laughs>
Abi ne yapayım?
zombilerde olduğu gibi ya. Zombilerde olduğu gibi ya.
Ne oldu? Öldü mü?
Oo!
Tamam, Fuat'a bir ultimasyon geçiyorum. O zaman buradan devam ettireceğiz Fuat'ı.
Ya.
Abi ama bence şey olmasın ya.
Zombilerde olduğu gibi.
Saldırma kuralı olmasın ben.
Dur. Çekiyorum. Çekiyorum ben seni, dur.
Turan abi bir dakika.
Evet, Fuat'a bir ultimasyon geçiyoruz ve Fuat yoluna devam ediyor. Şimdi geldi köprüye. Köprüden geçiyor arkadaşlar. Fuat herhalde burayı yaparsın ölmeden. Ve evet, Fuat geçti.
Yani.
Labirente girdi. Fuat labirentte devam ediyor arkadaşlar. Labirentte yolunu bulabilecek mi?
Labirenti ve rahat geçtim ya.
Evet, oradaki iki tane tuğlaya da basman lazım bu arada. İki tu- aynen evet. Ve geldi şimdi lavlara.
Aynen.
Evet, geçti, usta bir şekilde geçti. Bekliyorsun şimdi. Ve bu arkadaşları öldürüyorsun Fuat. Gir içeriye. Gir içeriye.
Oho abi ben tetikçi miyim ya?
<laughs> Oğlum
Abi ben tetikçi miyim ya?
<laughs> Yine öldü ya.
nereye kaçıyorsun? <laughs>
Abi taktikli savaşıyoruz.
Öldürmen lazım bunları. Fuat Koç, bebek zombi geliyor, öldürecek şimdi seni. <laughs>
Allah'ım ya.
Oo!
Evet, neredesin? Hayda, yine düştü. <laughs>
<laughs> Öldü ya.
Fuat gir oradan tekrar. Gir oradan tekrar. Evet, Fuat en sonunda yukarıya geldi. Evet Fuat, geçiyorsun şimdi karşıya. Karşıya geçiyorsun. Fuat dikkatli bir şekilde parkuru geçti. Buradan geçiyorsun karşıya. Buradaki parkuru yapıyorsun. Bırak kendini aşağıya, atla. <laughs>
Abi.
Atla. <laughs> Öldürmen lazım Fuat onları artık. Hadi Fuat. <laughs>
Abi ne yapayım, eşyalarım yok. Yine geberdim.
Ve evet, Fuat e, elendi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Yani bir zahmet abi eleneyim buradan da.
Sağlık olsun. <laughs>
Ha?
O kadar daha açılış yap.
Eğlendiği için bravo artık.
Çünkü buradan çıksan artık ödüle gideceksin. Arkadaşlara e, şey olur. E, nedir o?
Aynen aynen.
Haksızlık olur. <laughs> Evet arkadaşlar, sıradaki yarışmacımız Egemen.
İlk
Egemen hoş geldin.
Hoş buldum.
Güveniyor musun kendine? Geçebilecek misin parkuru? Daha şu an geçen olmadı.
Önce öncekinde nasıl otuz tane zombi kesmiştim? Bu sefer elli tane keseceğim.
İyi, hadi bakalım. O zaman başlıyoruz.
Ama bunu iddia olarak saymayın da.
O zaman başlıyoruz bakalım şansın ne durumda? E, kask bir mi iki mi üç mü?
Bir.
Aldık kaskı.
Ya.
Göğüslük.
Öncekinde hep üç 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 yapmıştım. Bu sefer hep bir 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 yapacağım. bir.
<chuckles> Taktiğe bak.
Tamam. Pantolon bir dedi.
bir. Her zaman gibi.
Ayakkabı bir dedi.
bir.
Aldık. Harika gidiyorsun.
<laughs> Bir set.
Evet. Kılıç. bir mi iki mi üç mü? <laughs>
<laughs> Eee, üç burada, o yüzden üç.
Tamam. O zaman üç dediysen kılıcını da aldık. Yemek.
üçte en az vardır bir. Nasıl bir hesapsa.
Yemekte bir dedi. Ve iksir. Bakalım bulabilecek misin? bir mi iki mi üç mü?
İki de iki de.
iki. O yüzden iki, iki ile üçü çıkarıp bir diyorum.
İyi. <laughs> Bulam İksiri bulamadın o zaman, gel. <laughs>
Ya İksir ikide miydi?
Ya ben sana demiştim.
İksir ikide miydi? İksir ikide miydi?
Üçteydi bence.
Evet, se seçtiğin malzemeleri veriyorum.
İksir iki miydi? İksir iki miydi?
Arkadaşlar bir çekilin. Egemen geç karşıma.
Hayır ya. Deri set geldi ya.
<laughs> Deri şapka.
<laughs> Ya.
<laughs> Altın göğüslük.
Belliydi o.
Ya olacağı belliydi ya.
Deri pantolon, deri çizme, altın kılıç ve beş tane de biftek.
O. Oo.
Evet, kapıya geliyorsun ve kapıda bekliyorsun Egemen.
Üst düzey.
üçe kadar sayacağım. bir, iki, üç.
Üst düzey set.
Gir, girebilirsin içeriye.
Şöyle ben bir geçeyim.
Piglinlerden geçiyor mu Egemen? Piglinlerden hemen geçti.
Koş Egemen koş.
Egemen koşuyor arkadaşlar. Köprüdeki parkura geldi. Egemen parkuru geçebilecek mi? Geçti ve labirent arkasından labirente girdi Egemen. Ezberlemiş sanki. Buraya çalışmış gibi geldi bana ama da bakalım. Ve çıktı buradan. <laughs> Evet, şimdi geldi lav parkuruna ve düştü.
Hadi Egemen.
<laughs> Lava düştü. Lava düştü. Ve geçebiliyor mu? Şu an Egemen orayı da geçti ve zombilerle kanka olma odasına geldi.
Oh,
Egemen kapı kırılıyor Egemen hadi.
Egemen giriyor musun içeriye? Egemen! Egemen hala giremedi.
Aa!
<laughs>
Aa!
Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Evet, atlayabilirsin lavların üzerinden Egemen. Lavların üstünden atlayıp geçebilirsin karşıya. Ondan...
Aa!
<laughs> Evet,
Egemen gene yanıyor.
Ya of.
lava düştü ve öldü. Lava düştü ve öldü. <laughs> Evet arkadaşlar, ne yazık ki Topsakallı ekibinden şu parkuru geçebilecek bir yetenekli arkadaş çıkmadı. Şimdi sıra Ömer'de. Ömer hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Güveniyor musun kendine?
Herkesten çok.
Tamam, süper. Ben de sana güveniyorum. Yani bu parkuru geçse geçse bir tek Ömer geçer diyorum. Bakalım neler olacak. Evet, şimdi kasktayız. bir mi iki mi üç mü?
Bir,
Göğüslük bir mi iki mi üç mü?
iki,
Bir.
Pantolon bir mi iki mi üç mü?
iki,
Ayakkabı üç iki bir mi?
üç,
Kılıç bir iki üç.
bir,
Yemek bir iki üç.
iki,
Evet, iksir bir iki üç. İksir bir iki üç hangisi?
üç, üç, üç diyorum ve iksiri kazanıyorum.
Evet, üç dedi ve iksiri kazandı. Hakikaten helal olsun.
Torpil var.
<laughs> Abi adam acayip şanslı ya.
Ya
Ben bir şey söyleyeyim mi size?
Torpil var ya. Demir set
Çok
ilk defa
olsam.
iyi.
Hayır abi, analiz.
ilk defa biri kazandı.
Bunlar bunların hepsi analiz abi.
Eyvallah. Hadi gel bakalım, verelim şey, eşyalarını.
Fatih Terim.
Demir kask,
Bak torpil.
Oo.
demir göğüslük,
Oo.
Ne torpil var, torpil var.
altın tozluk, demir
Güzel.
Torpil var.
çizme ama ama taş kılıç.
Torpil var. Torpil var.
<laughs>
Torpil var. Ben gidiyorum buradan.
<laughs>
<chuckles> Ya
Evet Ömer kapıda bekliyorsun.
Biri kazandı ya bak.
Ömer kapıda bekliyorsun. üç deyince içeriye gireceksin.
Eyüp abi bir şey diyeceğim.
Heh.
Bunu kayıt alır mısın bilmiyorum ama bu sette Turan abi bile kazanır.
Kazanır mı diyorsun?
E, sonra beni koy, sonra benle V S atsın.
<laughs>
Heh.
Evet, sayıyorum.
Kazanacak.
bir, iki ve üç. Girebilirsin içeriye. Evet, Ömer içeriye girdi. Ömer, Ömer girdi ve çıktı arkadaşlar. Ben zor gördüm Ömer'i açıkçası. Ve Ömer şu an aman Allah'ım, aman Allah'ım, labirente kadar geldi Ömer.
<laughs> Biz de görmedik.
Ömer inanılmaz hızlı. Labirentten çıktı. İki taşa da basması gerekiyor. Evet. Evet. Lav parkurunu geçiyor şimdi Ömer. Şimdi zombilerin yanına geliyor arkadaşlar. Zombilerden kaçabilecek mi? Zombilerden Ömer zombilerden kurtuldu. Ömer zombilerden kurtuldu. Bravo Ömer. Ve Ömer basamakları teker teker çıkıyor arkadaşlar.
Yok ya.
En üstteki parkurda. Ve o parkurdan düştü.
Aa!
<laughs> Hemen giriyorsun.
Öl, öl, öl.
Hemen girebiliyorsun oradan. Hemen girebiliyorsun ölmediğin için. Ve Ömer tekrar zombilerle çarpışırken Ömer öldü.
Ya.
<laughs> Yes.
Ya.
Ömer, <laughs> Ömer mort arkadaşlar.
Ya oradan
<laughs>
İşte bu be.
düşmeseydim ya.
Evet arkadaşlar, sıradaki yarışmacımız adminim Ozan. Ozan hoş geldin. Güveniyor musun kendine?
Yani güveniyorum. Parkurda gene fena değilim ya.
Tamam, süper. Evet, soruyoruz şimdi. Kask bir mi iki mi üç mü?
Ee, iki olsun abi.
Kask iki dedi. Göğüslük bir iki üç.
Bir,
Pantolon bir iki üç.
iki,
Pantolon iki dedi. Ayakkabı bir iki üç.
üç,
Kılıç bir iki üç.
iki,
Yemek bir mi iki mi üç mü?
iki,
Ve iksir bir mi iki mi üç mü?
bir.
İksir bir dedi ve iksiri bulamadı arkadaşlar. Ozan'ı alıyoruz. Seçtiklerini veriyorum Ozan'ın. Ve seti komple demir yaptı arkadaşlar. Demir denk geldi.
Oo.
Böyle bir şey olamaz yani. Altın kılıç, altın kılıç ve biftek.
Torpil iki.
Evet Ozan, geliyorsun şimdi benimle beraber. Ben sana üç demeden girmiyorsun içeriye. Orada bekle. üç dediğim zaman gireceksin. Mobları öldürmek zorunda değilsin.
Tamam.
bir, iki ve üç.
Yine, yine ara.
Girebilirsin şimdi içeriye. Girebilirsin ve evet Ozan çıktı. Ozan moblardan çıktı arkadaşlar. Köprüye geldi. Köprüde devam ediyor. Ve labirente girdi şimdi. Labirenti hızlı bir şekilde geçmeye başladı Ozan ve geçti. İki tuğlaya da basıyorsun. Aynen. Ve şimdi geldi lav parkuruna. Lav parkurundan geçiyor Ozan. Ve şimdi zombilerin olduğu yere geldi. Zombilerin olduğu yere geldi. Geçebilecek mi oradan Ozan? Ve evet geçti arkadaşlar. Zombilerden de geçti.
Arkasında yavru zombiler geliyor. <laughs> Bebek zombiler koştura koştura.
Ah be
Ve
Aa.
ya. Görmedim ki onları.
Ozan parkurda, parkurda ne oldu? Öldü mü Ozan?
Zombi arkamdan geliyor ya.
Parkura geçemeden öldü. Peşinden
Yapma ya.
Ya bana bir şans daha verebilir misin?
gelenler öldü.
Ya bana bir şans daha verebilir misin?
Ve Ozan da arkadaşlar maalesef <laughs>
Ben de öldüm.
Ya bana bir şans daha verebilir misin?
maalesef Ozan da parkuru geçemedi ve o da
Herkes mort ya.
Ya bana bir şans daha verebilir misin?
kazanamadı. Topsakallı ekibinde herkes mort arkadaşlar. Hazır mısınız?
Evet.
Evet. Ama Hüseyin içeride ya.
Fark etmez. bir, iki, üç giriyorsunuz. Evet, yarışma başladı arkadaşlar. En önde yine Ozan, onun arkasında yine Egemen. Ve parkura gelindi şu an. Köprüden geçiyorlar. Köprü parkurundan ve labirent köprüde kim düştü? Egemen düştü galiba. En önde Ozan. Ozan mı? Evet, Ozan. Ozan şimdi lav parkuruna geldi. Lav parkurunu bitirmek üzere. Evet, Ozan devam ediyor. Ozan devam. Onun arkasında Ömer var. Ömer var. Ozan, Ozan çıktı. Ozan parkura girdi. Şu an parkurda. Son parkurda arkadaşlar.
Ya git ya.
Son parkurda. Son parkurda.
Ve aşağı düşersem ölürüm.
Ve Ozan yukarıda kaldı. Yukarıda öldü.
Yemek de yemedim ya.
Kim geliyor?
Geldim.
Kim geliyor? Ve Ömer geldi. Ömer geldi. Evet, Ömer kazandı arkadaşlar.
Hehe.
<laughs> Ömer kazandı. Ömer, tebrik ediyorum.
Nasıl ya? İkinci falan yok mu?
Ha? <laughs> İkinci yok maalesef.
İkinci falan yok mu?
Kazanan bir tane.
Ya niye ya?
<laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Topsakallı ekibinden parkuru tek başına geçen olmadı ama finalde hep beraber yarıştığımızda e, parkuru kazanan Ömer'di galiba, değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Evet, Ömer kazandı. Tebrik ediyoruz Ömer'i. Ömer, sen ne istiyorsun ödül olarak?
Bir tane gürz abi.
Tamam. Şöyle bakalım. Ve şampiyona güzünü veriyorum arkadaşlar. Gürzünü.
Ya ama
<laughs>
Yukarıdan vursana.
hile yaptı ya. Ben oynamıyorum.
Evet hile ya.
Yes.
Evet arkadaşlar,
Sonunda hedefime
Mantık var
Ömer'i
ulaştım.
ya.
Ömer'i tebrik ediyorum. Videomuz burada sona erdi. Başka videoda görüşene kadar herkese iyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler. Top Sakallı'yı hangi saatte izliyorsanız. <laughs>